Emel podyumda.
Ay Emel ne güzel geldin.
Ay.
Şarkı için de teşekkür ederiz.
Evet, sürpriz çağır.
İyi geldi.
Evet, çok teşekkür ederiz. İyi gel.
Hiç atar, Emel'de hiç atar gider yok.
Nur? Yok.
Ah.
Mesele, mesele.
Meselede de böyle.
Tabii.
Ben de böyle, ben de mesele.
Nur Hanım diyor ki böyle.
Tabii. Biz böyle değil mi?
Şu ki.
Ortada bir mesele var.
Biz taarruz halinde yok yani.
Aynen.
Vallahi ne güzel ya.
Çok güzel oldu.
Emel kendini seviyor işte. Kendini seven insan böyle.
Evet, seviyorum.
Değil mi?
Çok seviyorum. Kendime aşığım.
Maşallah.
Evet.
Biz sonradan öğrendik. İşte arada bir düşüyoruz böyle.
Hayır, hayır. Öykü Hanımcığım, ben şimdi biz şirket çalışanları olarak böyle akşam dedik böyle güzel bir organizasyon, yemek organizasyonu yapacağız.
Söyle hayatım.
Hem de yaza merhaba aktivitesi gibi böyle toplanacağız çalışanlar olarak akşam.
Hı. Peki gel bakalım. Ayşenur.
Çok güzel gözüküyorsun ve bunu biliyorsun. Ama o inciyi niye öyle taktın? Ya da
Bilerek taktım. Çünkü bu incim bu böyle dantelimle uysun istedim. Bir şey kattım, bir numara yaptım.
keşke onu
Numara numara diyoruz ya hani.
tek omuzdan yapmasaydın keşke, bunu boynuna çukur gibi dolasaydın.
Ah ben. Ama o zaten çok klasik boyna dolamak. Ben bu şekilde bir farklılık yaratmak istedim.
Ben de bilmiyorum doğrusunu ama benim gözüme o inci güzel gelemedi.
Hani hep boyun boyun.
O çantayı sevmedim çünkü ayakkabıların inanılmaz güzel. Ya nereden aldıysan giymek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Gömlek elbisen sıfır kırışıksız, o kadar oturmana rağmen çok güzel duruyor.
Zor otur. Kırışmasın.
Saçın müthiş, gözlüğün çok güzel. Ama o inciyle o çantayı ben sevmedim. Ama üzülme.
Ben de risk aldım diyelim o zaman.
Evet.
Bakalım.
Göreceğiz doğrusunu.
Ceren.
Evet.
Ayakkabısına kaldım.
Senin altına giymiştim, hatırlıyor musun?
Gerçekten o ayakkabılara çok güçlü ve rugan bir çanta isterdim.
Jüri beğenmemiş. Yine yapar.
İnciyi beğendim.
Rugan çanta.
Ceren bir saniye.
Evet.
Ne kadar tartışıyorsunuz orada Ceyda?
Ayakkabıyı, ben de bu leopar elbisenin altına bu ayakkabıyı giymiştim de jürinin ne dediğini <laughs> tartışıyoruz.
Yani yanlış puan vermeyelim diye bir konuştuk, pardon.
Hani bu klasik mi? Klasik mi spor mu? Ama mesela jüri bana bu ayakkabıyı günlük bir jeanle giyebilirsin demişti. Onu söylüyorum Sema'ya. Onu öğrenmek istedi.
Peki. Evet. Ceren devam.
Yani
İnciyi ben aksine beğendim. Altındaki etek sanırım.
şort etek.
Şort etek güzel. Gözlüğünle de ayakkabıların çantan uyumlu olmuş. Bir tek çantayı beğendim.
Rugan mı?
Evet, rugan ve güçlü.
Ha.
Ayakkabı kadar güçlü bir çanta istiyordum.
Teşekkür ederim.
Su.
Selam.
Selam.
Canım, güzel olmuşsun ama ben bir çantada bir de saçında kaldım. Çünkü spor burası abiye olmuş. Altı abiye gibi gözüküyor bana.
İşte yok, karıştırdım. Neden? Çünkü akşam hani şirket çalışanlarıyla yemeğe çıkacağım.
Ben de öğlen düşündüm.
Bir şıklık da katmak istedim.
Anladım.
Ondan.
Saçında bir de çantanda kaldım. Ayakkabını çok farklı buldum yani. Ben olsam giyebilir miydim? Giyemezdim ben mesela.
Ama sen taşırdın aslında yani.
Yani ya hayır, hayır çok beğendim ayakkabını ama benim aklıma gelmezdi.
Niye? Yakıştı.
Farklı gözlüklerinle baktığım zaman uyumlu gibi geliyor.
He.
Çok puan kırmayacağım. Sadece bir puan kıracağım.
Olsun kır. <chuckles>
Yok kıramam ki, nasıl kırayım? Güzel giymişsin.
Puanları görelim. Var mı soracağın?
Yok, çok teşekkür ediyorum.
Dörtler var. Betüş'ten 4 artı 1 ama 4 artı 1 geldi.
Kesinlikle mesela farklı duyguyu anlayamadım.
Aa, evet, 4
Bana
Ben de bütün olarak çok beğendim.
biri.
Ben de emin olamadım İnci ile çanta noktasında. Jürinin ne diyeceğini merak ediyorum.
Hı hı.
Güzel görünüyor.
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
merak
O zaman jürinin karşısına geçebilirsin.
Tamam.
Bol şans Emel'ciğim.
Merhabalar.
Merhaba, yaz akşam, keyifli bir akşam.
Evet. Evet.
Canım benim.
Evet, merak ediyorum.
Numara yapmak çok güzel bir şey. Hep onu istiyoruz ve söylüyoruz. Ama anlamlı numara olması lazım. O ince öyle olmalı. Olmamalı. Evet, onu şu anda yani zorlama gibi görünüyor. Numara gibi değil. Etek fırfırlarından inciler başka yerde, gömlek, çanta, ayakkabı başka yerde.
O inci içe alalım.
Gözlük çok güzel yakıştı. Saç çok güzel. Ama inciler çıkartabiliriz ya da bol içinde koyabiliriz. Evet. Gömleği bir açalım şeyin o tarafta. Görünmeyelim o etek görmesin. Çok güzel bir gömlek.
Tek olsa gömlek azıcık içinden görün.
Çok da yakıştı.
Ha, şortumu görmek istemediniz.
Sen çok güzelsin.
Tamam.
Kafanın çok güzel. Saç, makyaj harika.
Kafa çıkıyor. Teşekkür ederim.
Emel, ben de beğenmedim.
Tamam.
Bugün bir şey olmuş çoğunuza. Yani ben anlamadım, dün toplandığınızda <laughs> yarın dağıtalım mı dediniz? Hani böyle sınıfta hocalara okulu kırma gibi karar verirler ya, bir şaka yaparlar falan. Bugün de böyle şaka günü gibi bir gün yani. Ne yapsan gülüşün, endamın, zarafetinle olur. Şimdi üzerindeki gömlek klasik bir gömlek, çizgili.
Evet.
Ne kadar spor çizgili olsa da yine de sporun klasiği yani hep olan.
Hı hı.
Ayakkabıların da çok klasik ve çok güzel bir ayakkabı.
Teşekkür.
Şimdi saçının topuzu gece davete gidiyor, incin de gidiyor, ayakkabı da gider ama gömlek, etek ve çanta gitmez. Onlar evde kalır. Nasıl olurdu? Ben bu gömleği gerçekten böyle bu boyda, bacakların çok güzel. İçinde de azıcık belki bir kot etek, belki yine beyaz bir etek ama dantelli olmayan, krep dümdüz bir etek.
Dantel olmayan.
O da şunun için yani yürüdüğünde açılacak, oturduğunda çıkacak, gömleği tek giymedim demek için içine bir şey.
Evet. Hı.
Ama gömleğin tek başına tavrı çok güzel. Bu ayakkabıyla olur. Saçın olmaz.
Tamam. Karışık anladım.
Bir karışıklık var, evet.
Bir kaos.
Vallahi ben bugün kimseyi beğenemiyorum. Ama benle alakalı değil.
Çok teşekkür ediyorum.
Seviyorum seni.
Emel, bugün gerçekten Çok iyi olmuşsun dermişim. <laughs> Hayır, hayır. Hayır, onu demeyeceğim. Bugün gerçekten olmamış.
Hı hı.
Çünkü beni çok şaşırttın bugün sen. Çok iyi kombinlerle geldin çünkü buraya. Ben şu an yani bunu gerçekten hangi kafayla yaptığını merak ediyorum.
Güzide Hanımcığım, benim siparişlerim Benim siparişlerim aslında yurt dışından geliyor ama 10 güne gelir denilmişti de evet ama 10 gün gelmedi.
Bu hı? Böyle son dakika yaptığın bir kombin mi bu?
Dün iznimde yaptım yani bir şeyler.
Hı.
Onu haftaya artık kaldı. Ne olsun?
Olsun olsun, her gün mükemmel diye bir şey yok.
Kısmet. Heh.
Mutlaka bunu telafi edeceksindir eminim.
Evet, evet.
Arkadaşlarım zaten gereken yorumları yaptılar.
Evet.
Ben de tekrarlamayayım.
Kalbi alıyorum.
Emel'cim geçmiş olsun. 4,5 burası, 11,5 toplamda.
Teşekkür ederim.
Belki potada görüşürüz, bilmiyorum.
Olur, olur. Tamam.
Kendine iyi bak.
<chuckles> Görüşürüz.